Uzun süredir çalışanların sendikal mücadelesiyle gündemde olan İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde toplu işten çıkarılmalara karşı 3 aydır devam eden oturma eylemi kazanımla sonuçlandı. Çalışanlara yönelik baskıcı ve keyfi yönetim anlayışıyla dikkat çeken üniversite yönetimi, 80 gündür kararlı bir şekilde direnişe devam eden işçilerden Vedat Şen, Mehmet Işık ve Mehmet Sevim'in yeniden işe başlamasını kabul etti. İşçilerle üniversite yönetimi arasında 26 Kasım Pazartesi günü görevlerine yeniden başlamak için protokol imzalandı. Bilgi Üniversitesi 24 Ağustos'ta 18'i DİSK'e bağlı sosyal iş üyesi toplam 24 destek personelini işten çıkarmıştı. Bunun ardından sendika üyesi Vedat Şen, Mehmet Işık ve Mehmet Sevim 4 Eylül'de santral yerleşkesinde oturma eylemine başlamıştı. Sosyal İş Sendikası ile üniversite yönetimi arasında süren görüşmeler neticesinde 4 maddelik bir protokol imzalandı. İmzalanan protokole göre işten çıkarılan Vedat Şen, Mehmet Işık ve Mehmet Sevim 26 Kasım 2012'den itibaren eski ücretleri geçerli olmak üzere